Başladı. Evet. Oğuz'un arabasındayız.
Benim arabam değil.
Olsun. Fark eder mi? Senin
Sonra zengin sanıyorlar abi.
Ha. Oğuz'un annesinin arabası. Pardon. Abisinin mi? Abinin mi?
Annemin.
Abinin mi?
Annemin.
Annesinin arabası. Oğuz şeyden sonra alacak arabayı. <laughs> Riot'un sahibi olacakmış bu. <laughs> Abi bugün çok koptum ya Mustafa yüzünden. Çok spastik bir şeyler söyledi bana.
Anlatırız şimdi ya, oturalım da.
Ha. Burada neresi var lan böyle?
Görgülü kapı var, oraya geçeceğiz ya.
Ha, iyi. Tamam.
Çıkışta bırakırım seni zaten bizim eve. Yani zaten mecbur bırakacağım.
Motorum orada. <laughs> Evet.
Aynen. Şey yaparız ya. Benim de birkaç benzinliğe uğramam lazım. Sigara.
Ha.
Evdekilere.
İlk yaptığı telefonlardan.
İlk defa duyuyorum valla.
Fenerbahçe şeyi görse ulan der bunlar ne böyle falan. <laughs> Neyse.
Bizde de Hello Kitty sponsor olmuş galiba.
Ah, sektir. <laughs> Alo.
Harbiden. Öyle bir şey dönüyordu.
Yok daha neler lan, taşaktır onu mu?
Yok, Fenerbahçe'nin şeyinde Hello Kitty lansmanı falan filan diye paylaşımlar gördüm valla.
Fenerbahçe e-sport yapıyor mu?
Vallahi bilmiyorum abi ya. Geçen gireceklerdi geçen sene.
Kim?
Aurora olacaktı Fenerbahçe.
He.
Ama şey oldu onlara. Sen söyle şunun adını. Yasal işlemleri geciktirdikleri için olamadılar.
Aha. Geç kaldı.
Aha, bu sene iki takımları var. Biri olur herhalde.
Ha, çıktı değil mi öbür Aurora?
Aha, çıktı.
Supermassive'in alt şeyi çıkmamış.
Daha onların maçı var işte. Cumartesi pazar. Ben sunacağım.
Ha. Ne olacak bunda? Kim alırsa o mu çıkıyor?
Şimdi Supermassive çileklerle yapıyor galiba. Evet. Supermassive çileklerle yapıyor. TT ile de Victorious Ace yapıyor. Bakalım. Onu kazanan çıkıyor tekrar lige o maçları.
Aa, iyiymiş. Burası çok kötü lan.
Kısacık yer bak fark ettiysen ama dönmek zorundasın böyle.
Motor olsa.
Yok, kuş bakışı gitsen, gidebilsen kuş bakışı çok kısa ama yollar dolandırıyor.
Ha. Gez dolaş gez dolaş. Ha, yani. Neyse, kameramızı kapatalım. Muhabbeti çekelim.
Kaça aldın abi?